25 yıllık en güvenilir ismi İnterne Ali Turan'ın sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor.
Avusturya Salzburg temsilcimiz Ahmet Sert, Salzburg Ticaret Odası'nı ziyaret etti. Ticaret Odası Başkanı Wolfgang Reiter'le özel bir röportaj yapan Ahmet Sert, odanın faaliyetleri hakkında bilgiler aldı. Reiter öncelikle yaptığı çalışmaları kısaca özetledi.
Daha çok küçük işverenler için çalışıyoruz. Onların sorunları olduğunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Örneğin yeni iş yeri kurmak isteyenlere bilgi ve bağlantı sunuyoruz veya ticaret odasından nasıl faydalanabilecekleri hakkında bilgilendiriyoruz. Onun dışında bir de işverenlerin sosyal haklarını savunmak için uğraşıyoruz. Mesela bir iş yeri kapandığında işverenin de işsizlik sigortası alabilmesini sağladık. İşveren hasta olduğunda ailesinden birini yerine koyarak hasta olduğu süre içerisinde günlük ücretini devletten alabilmesini sağlıyoruz.
Wolfgang Reiter, ekonomik krizin Salzburg şehrindeki etkilerini de anlattı.
Ekonomik krizi daha çok büyük şirketler hissediyor. Neyse ki küçük işyerleri çok fazla etkilenmedi. İlerleyen zamanlarda ne olacağını bilemeyiz ama bazı büyük şirketlerin küçülmesi öngörülüyor. Onun dışında Salzburg'da çok fazla ekonomik kriz hissedilmedi.
1-3 Mart arası yapılacak ticaret odası seçimleri için Türklerden destek beklediklerini söyleyen Reiter, Türk adaylarla birlikte çalışmaktan mutluluk duyduğunu belirtti.
Sayın Sebahattin Gürel ve Akif Akay bizimle beraber çalışıyorlar. Birkaç yıldır ticaret odasında görevliler ve biz onlarla çalışmaktan çok memnunuz. Bundan sonra da Türk adayların ve seçmenlerin desteğini bekliyoruz. Bu yüzden seçime katılımın yoğun olmasını umuyoruz.
Öte yandan 4 yıldır Kuaförler Odası Yönetim Kurulu üyesi olan Sebahattin Gürel de yaptığı açıklamada Türk işverenlerinin ticaret odasına karşı ilgisiz oldukları için odanın sunduğu imkanlardan yararlanamadığını söyledi.
Wirtschaftskammer yani Ticaret Odası seçimleri 3. ayın 1'inde ve 2'sinde kendilerinin gerçekten seçime gidip bize destek olmalarını ve bu sayıların ticaret odasında çoğalmasını istiyoruz. Bir tane iki tane arkadaşımız değil, 10 tane olsun. Şu anda bu sene tam 5 tane adayımızla başladık. İnşallah yani bunlardan 2 tanesi garanti gibi çünkü en ön sırada yer alıyorlar. İnşallah diğer arkadaşlarımız da kazanır ve bu sene 5 tane adayımızı çıkarabiliriz.
Almanya'da yaşayan birinci nesil Türkler sosyal hakları konusunda yeterince bilinçli mi? Yaşlı göçmenler huzur evleri ve sağlık konularında ne kadar bilgili? Stuttgart'ta Almanya Türk Toplumu Baden-Württemberg Teşkilatı ve Der Paritet Baden-Württemberg adlı kuruluş işte bu konularla ilgili bir çalışma başlattı.
Es ist richtig und wichtig, im Leitbild Einer Organisation die interkulturelle Öffnung festzuschreiben.
Stuttgart Gençlik Yurdu'nda gerçekleşen toplantıya konuşmacı olarak Eyalet Adalet Bakanı Profesör Doktor Ulrich Kohl, Almanya Türk Toplumu Başkanı Kenan Kolat ve Bavü Türk Toplumu Başkanı Gökay Sofuoğlu gibi isimler katıldı.
Göçmen yaşlıların huzur evleri sorunu, sağlık sorunları, özellikle bu konularda yapılacak çalışmalar. Çünkü artık insanlarımız gittikçe yaşlanıyorlar ve Türkiye'de uzun süre kalma dönemi de bitti. Burada kalıcı, artık yaşlı halde de burada kalıcı durumdalar. Onların Federal Almanya'da daha rahat edilebilmesi için yaşlılarla ilgili çalışma yapan kurumlarla birlikte neler yapabiliriz veya kendimiz bir şeyler yapmak durumunda mıyız? Bunları araştırmak için ilk defa böyle bir toplantı yapıyoruz Stuttgart'ta.
Göçmenlerin yaşlılıktaki sorunları, engellilere yardım ve sağlık tedbirleri gibi konular üzerinde gerçekleşen 3 ayrı workshopta ana dilde sağlık ve sosyal alanlarda hizmet vermenin uyum açısından büyük önem taşıdığı vurgulandı.
Bizim insanlarımız birincisi daha genç yaşlılar. Yani emekli olma yaşı daha genç. Neden böyle? Çünkü burada en ağır işleri yaptılar. Sağlıklarını yitirdiler. Almanlarda belki yaşlanma 75-80 yaşlarına gelindiği zaman yaşlı deniyor ama bizim insanlarımızda bu süreler çok daha kısa. Bu süreler daha kısa olduğu için özellikle kurumların bu konulara daha çok dikkat etmesi ve bu kültürel açılım diyoruz, kültürler arası açılım olayını biraz daha gerçekçi yapmaları gerekiyor. Bu konuların üstünde ağırlıklı olarak duruyoruz.
Kenan Kolat, Almanya'nın birinci nesil Türklere teşekkür borçlu olduğunu söyledi.
Söyleyeceğim şey gerçekten yaşlı insanlarımızı bırakalım, onlara hak ettikleri şekilde burada yaşasınlar ve bu toplum içinde artık emeklerini harcadılar, katkılarını yaptılar bu topluma. O bakımdan onların üstüne daha fazla gidilmesini ben kesinlikle kabul etmiyorum. Almanya'nın tam tersi onlara teşekkür etmesi gerekir buraya getirdiği için. Almanya bugün bu ortamdaysa onlar sayesinde geldi. Bunu hiç unutmamak gerekiyor. Yani eğer bugün Almanya bu sosyal refah düzeyine ulaştıysa Almanya sayesinde, Almanya'daki Türkler ve yaşlılarımız sayesinde oldu.
Sağlık ve sosyal hizmetlerden göçmenlerin yeterince yararlanamadığına işaret eden konuşmacılar, interkültürel açılımda yabancıların sağlık ve sosyal hizmetlerden yararlanması için önemli adımlar atılacağını da söylediler. Baden-Württemberg Karadenizler Derneği'nin organize ettiği dayanışma gecesine Karadenizler büyük ilgi gösterdi.
Yaptığın gibi çıraları yaktım. Seni kapat.
Stuttgart Feuerbach'ta bulunan Orient Palace düğün salonunda gerçekleştirilen gecede Stuttgart Başkonsolosu Ümit Yardım da hazır bulundu. Baden-Württemberg Karadenizler Derneği Başkanı Tufan Akçay, kısa bir süre önce kurulmalarına rağmen büyük bir güç birliği oluşturduklarını ve bu tür programlarla da kaynaşmayı, dayanışmayı en üst seviyeye çıkarmak istediklerini söyledi.
Parmağında yüzüğü gördüm isteyeceğim. Sorarlarsa bu nedir, nişanlı diyeceğim, nişandır diyeceğim.
Masa üstünde pekmez, bu pekmez size. Bizim köyün kızları da Muhammedsiz, Muhammedsiz yanaştırır pekmez. Hoşuma da gider gider uzak, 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 uzak elleri.
Elini kesip bebeğim, bekledim gel gel benim, daha bileyim, daha bebeğim.
Sunuculuğunu dernek 2. Başkanı Kenan Taflan ve sanatçı Gülseren Gül'ün yaptığı gecede Türkiye'den özel olarak gelen Hülya Polat, Kara Davut, Sinan Sami ve Mahsun Bayburtlu sahne aldı.
İstanbul'u gösteren Galata'dır Galata, İstanbul'un kızından olur güzel salata, olur güzel salata. İstanbul'un kızından olur güzel salata, olur güzel salata, olur.
Bu derenin tuzunu dökeceğim yüzün, bu derenin tuzunu dökeceğim yüzünü, eğilim kavun elin yoksunlara.
Seni kafama taktım, sen de beni taktın. Seni kafama taktım, sen de beni taktın. Seni kafama taktım, sen de beni taktın.
Karadenizliler gecenin geç saatlerine kadar horon teperek ve kolbastı oynayarak dans pistinden inmedi.
Efendim bütün güzellikler sizlerle olsun. En kötü gününüz böyle olsun. Dostça kalın, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
Almanlar dedi ki cumartesi paus. Almanlar dedi ki de cumartesi paus. Dedi bana Monika, komm mit nach Hause, komm mit nach Hause. Dedi bana Monika.
Almanya'nın Lorch kentinde başarılı iş adamı Kenan Emin yönetiminde tam 5 yıldan bu yana hizmet veren Cafe Mocha'da 2010 yılına girerken görkemli bir yılbaşı partisi düzenlendi.
Moka'nın yılbaşı gecesi diskjokeyliğini yapan yeğeni İsmet Hüseyin, dayısına yılbaşı hediyesi olarak Avrupa Ekspres ekibini davet etti. İsmet Hüseyin dayısı Kenan Emin'i çok sevdiğini ve uzun yıllardan bu yana Moka'yı Güney Almanya'nın gece hayatında marka haline getirmesinden büyük gurur duyduğunu söyleyerek bu başarıyı herkesin görmesini istedim şeklinde konuştu.
Çok çok iyiliğini gördüm ve hakkını hiç yemediğim için nasıl bilmiyorum nasıl yapacağımı, böyle aklıma bir şey geldi. Sky'da hep sizi gördüm Sky Palace'te ve dedim ki ben de yapacağım.
Mekan sahibi Kenan Emin de yeğeninin televizyon çekimi sürprizinden